Çocuklar, size bir sürprizim var.
Ne?
Bakın. Bir sürü slime'ınız var.
Wow.
Hangi renk o slime'lar?
Benimki kahverengi.
Seninki hangi renk aşkım?
Pembe.
Evet.
Anne bunlar birleştireyim mi?
Abi.
Birleştir bakalım.
Anne bu herkese kopuyor.
Nasıl?
Kopuyor bak.
Nasıl kopuyor? Biraz böyle elinle yoğur, yumuşasın. Bir bakalım hemen.
Yumuşamıyor ki.
Bu slime kurumuş aşkım.
Anne. O zaman
Bak, kurumuş.
ben de bunu.
Kurumuş anneciğim. Onunla oynayabilirsin. Bu slime'ları alalım. Bunlar kurumuş. Kötü olmuş bunlar. Senin slime'ın nasıl?
Anne. Benim slime'ım.
Ne oldu?
Benim slime'ım. Benim anne benim slime'ım yapış orada, ben de birleştirdim.
Yapışmış mı? Yapış oldu. <laughs> Tamam, birleştir anneciğim.
Anne, bunun kapağın içine böyle yapıştı.
Evet, yapışmış.
Vay.
Yap bakalım.
Yapıyor.
Böyle bir güzel eline yoğur bakalım slime'ını. Senin büyük slime'ın nerede?
Aa, çak, çak.
Yemek mi yapıyorsun burada?
Aa.
Yap bakalım.
Pişti tabak.
Yemek mi pişirdin? Azra?
Hamur yaptım.
Hı?
Hamur yaptım.
Ah. Anne.
Efendim?
Anne biz geçmeye gideceğiz mi?
Slime'ını bitir, oyun yemeğini yap bakalım. Ne yemeği yapıyorsun?
Siz yemek yiyeceksiniz, biz gideceğiz, değil mi?
Evet aşkım. Azra?
Kış, bıçak kayboldu.
Ne yapıyorsun? Nereye kayboldu?
Anne yere yapmış. Anne.
Çıkart aşkım.
Anne. Anne bak.
Ne oldu? Ama bak içinden çıkartamazsın onu sonra.
Çıkartıyorum.
Çıkartamazsın.
Anne slime olmuş.
Bu da yumuşak.
Anne bu da yumuşak.
Ama yapışırsa çıkartamazsın demiştim. Bak yapışmış, gördün mü? Ne aşkım?
Anne bu da yumuşak.
Bakayım.
Bak.
Ver bakalım.
Bakayım
Evet, yumuşakmış.
anne. Ay. Yumuşak.
Tamam, onunla oynama. Ver onu bana. Sen yemek yap bakalım. Nasıl yemek yapıyorsun?
Aa bak anne.
Ne adı? Onun adı ne?
Anne bak.
Adı ne?
Mavi.
Hayır, ne yemeği yapıyorsun ama yemek yapıyorum dedin ya.
Hamur hamur.
Hamur.
Açtım pişiyor.
Çıkarttın mı içinden? Tarak. Ayrıca bu makas değil. Bıçak da değil. Bu tarak. Evet. Değil mi Poyraz?
Ben şimdi bıçak. Bıçak nerede?
Köpeğe bak, köpeğe.
Bakayım köpeğine.
Wow.
Köpeğini bile kırmışsın aşkım.
Anne bak. Anne bak.
Bakalım. Ne yapıyorsun öyle?
Aslan kayıp yapacağım. Yemek çok güzel değil. Anne.
Efendim? O ne? Bu neymiş Azra?
Aslan.
Aslan.
O sensin anne.
Ben miyim?
<laughs>
Rengarenk olmuş Poyraz. Bak içinde renkler var. Biz zaten onu neyle karıştırmıştık?
Anne, anne elma.
Mavi ile pembeyi karıştırdık. Mor oldu. Bakın. Mavi ile pembeyi karıştırınca ne olmuş?
Wow.
Mor olmuş. İçine Poyraz yine kahverengimsi sarımsı bir şey hamurlar yine karıştırmış.
Anne bak, tuz döktüm, tuz, tuz.
Tuz mu?
Ben de döktüm kendimkine.
Slime'a.
Düşeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yeni videomuzu seversiniz.
Seversiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.